Merhabalar Aycan amca, nasılsın?
Teşekkürler Mimiciğim. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Flütle ilgili birkaç soru sormak istiyorum.
Tabii ki sorabilirsin. Buyur.
Bu flüt kendisi metal ama mensubu olduğu aile ahşap nefesli ailesi. Nasıl oluyor bu?
Bu flütün ilk yapılış itibariyle ahşaptan yapılmış olması nedeniyle daha sonra metalden yapılmış olsa da ilk yapıldığı ahşap enstrümanlar ve sesi ahşap enstrümanlara daha yakın olduğu için de tahta çalgılar grubunda yer alır orkestra içinde.
Neden ona çokları yan flüt diyor?
Yan flüt doğru bir tanımlama değil. Enstrümanın çalınış biçiminden dolayı sanıyorum pratik olarak bu şekilde isimlendiriyorlar ama diğer enstrümanlarda olduğu gibi nasıl yatay keman, keman da çalınış itibariyle yatay çalınıyor ama bir violonsel dik çalınıyor, kontrbas ayakta çalınıyor, daha farklı. Bunların isimlendirilmeleri de tutuş şekillerine göre olmamalı, doğru bir tanımlama değil.
Ben onu asla yan flüt demeyeceğim. Kesinlikle üzülüyordur ismi yanlış söylenince.
Doğrudur, kesinlikle.
Nefesli mi demeli, üflemeli mi?
Aslında ikisinin arasında çok bir fark yok. Nefesler tabii kendi aralarında gruplara ayrılıyorlar. Tahta üflemeli, bakır üflemeli diye. Genel anlam, yani genel anlam itibariyle nefesli çalgı demek daha doğru.
Seni kim keşfetti?
Ben ilkokulda birçok müziğe başlayan kişilerde olduğu gibi mandolin çalarak müziğe başladım. Daha sonra babamın çalıştığı iş yerinde daha önce konservatuvarda aşçılık yapmış bir arkadaşı sayesinde İzmir Devlet Konservatuvarı'nı tanıma fırsatı buldum. Ve oranın sınavlarına girdim, kazandım. Yani bir aşçıbaşı bana yol gösterici olmuş oldu.
Peki neden flütü seçtin?
Flütü çok sevdiğim için seçtim. Çünkü insan sevmediği bir enstrümanla başarıya ulaşma şansı da o oranda azalır. Onun için bilerek, isteyerek flütü seçtim.
Ben flüt çalabilir miyim?
Kesinlikle çalabilirsiniz. Genelde 10-11 yaşlarında başlamanın daha doğru olduğu söyleniyor. Ancak bunun sebebi de flütü tuttuğumuz zaman kol boyu, kol mesafesi yetebilmeli. Bunun için flüt diyoruz. Mesela daha küçük yaş gruplarında o zaman ne oluyor? Blok flüt, yani kol boyu gerektirmeyen blok flüt üzerinde çalışılıyor. Bu tabii çok farklı bir enstrüman. Kesinlikle kol boyu yetecek şekilde erişime geldiği zaman flüte başlamasında bir sakınca yok.
Bize biraz bir şeyler çalabilir misin?
Tabii ki çalayım.
Melodisini bütün dünyanın ezbere bildiği bir parça çalacağım size. Wolfgang Amadeus Mozart'ın bir parçası.
Baş parmak destek verir, önce sol ve sonra sağ. Üç oktav benim sesim, bil bakalım ben kimim? Flütür benim adım, dokunaklı çalarım. Yan flüt derler bana, çok yanlıştır aslında.